Ölmüş. Bilmiyorum cehennemden yer mi ayırtıldı ona? Öyle istedi ya. Söyle Allah'ına da bana cehennemden yer ayırsın. Ne var yani? Hacı amca sana vaaz etmiş. Tatlı tatlı. Kızım böyle giyinmesen. Allah örtünmeyi farz kıldı. Ya hacı amca aslında doğru diyorsun. Allah'ımız bunu böyle emretti ama ben nefsime uyuyorum, yapamıyorum. Keşke yapabilsem, keşke örtünebilsem demeli değil miydi? Bu kadar cüretkar konuşmak, Allah'ı ara da bana cehennemde yer ayırsın diyebilmek, iman sahibi olan bir kimse tarafından söylenecek söz mü? Bunlar bizim çocuklarımız. Bunlar bizim kızlarımız. Bizim kız kardeşlerimiz. Rusya'dan, Amerika'dan, İtalya'dan ithal etmedik bunları. Bizim çocuklarımız bunlar. Ne hale geldik? Ne acayip bir toplum olduk. Kimse bana karışamaz. Nasıl karışamaz? Karışamazsa ölme bakalım. Bak Allah rahmet eylesin abimiz. Ölmeseydi. Var mı öyle bir şey elinde? Kimsenin elinde böyle bir imkan var mı? Allah bana karışamaz diyorsan hasta olma bakalım. Fakir düşme bakalım. Acıkma bakalım. Nefes alma ihtiyacı hissetme bakalım. Ölme bakalım. İhtiyarlanma bakalım. Güzelliğin gitmesin. Yakışıklılığının kaybolmasın. Hiç acı çekme. Gaz sıkışmasın. Böbreklerin ağrımasın. Kalbin ne bileyim acı çekmesin. Kederlenmeyesin. Öfkelenmeyesin. İnsan bunları istemez. Hiç insan bunları istemez. Elinde ise, Allah'a ihtiyacın yok ise, Allah bunları yaratmıyor ise, Allah'a muhtaç değil isen, Allah bana karışamaz diyorsan, yapma bunları. Ölme. Ha, elimizde yok. Bunlar böyle. Allah'ımızın elinde. Öyleyse insan gibi yaşamalı değil miyiz? Elbette hepimizin hataları var. Hepimizin kusurları var. Elbette. Ama insan edepli olmalı değil mi? İnsan Allah'ına karşı, Rabbine karşı bu kadar gözleri veren, kulakları veren, elleri veren, ayakları veren, mallar, mülkler veren, aileler veren, çoluk çocuklar veren, cennet gibi vatan veren, bu kadar nimetler veren, 24 bin kere nefes alıyorsun, 24 bin kere nefes veriyorsun, 100 bin kere alıyor. 52 senedir Ahmet seninle mi uğraşacağım arkadaş? 52 senedir senin için çalışıyorum da çalışıyorum. Artık çalışmıyorum demiyor kalbin. Senin de kalbin öyle demiyor. Benim de kalbim öyle demiyor. Allah onu çalıştırtıyor. 52 senedir hiç durmadan çalışıyor şu kalbin.
Allah bu kadar imkanlar veriyor, bu kadar sıhhatler veriyor, bu kadar afiyetler veriyor. Bu Allah'a secde edilmeli değil mi? Bu Allah'ın emri tutulmalı değil mi? Bu Allah'a muhtaç olduğu insan bunun farkında olmalı değil mi cemaat-i Müslüman? Ya İlahel Alemin ve ya hayren nasir. Kendimize gelmemizi nasip eyle ya Rabbi. Çoluk çocuklarımızı hayırlı eyle ya Rabbi. Hepimizin günahları vardır elbette. Sen affeyle ya Rabbi. Recep-i Şerif'in içerisinde vefat ettiği için büyük bir nimet. Bu kulunu ahirete yolcu edeceğimiz Recep miydi? Recep Kaplan. Kaptan. Recep Kaptan abimize rahmet eyle ya Rabbi. Kabrini nur eyle ya Rabbi. Ailesine sabrı cemil, ecr cezil nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya hayren nasir. Bizim de bu hal ile halleneceğimiz zaman imanı kamille beraber ya Rabbi Resulullah'ı görerek, ona şehadet ederek, sen benim peygamberimsin diyerek çenelerimizi kapamayı hepimize ikram eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Rızanillah Teala Fatiha.